Cenaze. Acil servis göz kliniğinin gece nöbetinde gideni geleni azdır. Demir tornada çalışan genç bir işçi çocuk gözüne batan demir kıymık için geldi. Göze saplanmış demir kıymığı görünce bir tuhaf oldum. Çocuk, abi o kadar korkma. Ben her hafta gider gelirim. Büyük kıymıkları elimle ya da cımbızla kendim çıkartırım. Kıymık çok küçük olursa o zaman gelirim dedi. İskitler sanayinde çalışan basit bir işçi çocuk. Metin. Biri askerde, ikisi ilkokulda küçük kardeşleri var. Hastanenin çöpe attığı pis yatakların, kirli çamaşırların yanı başında ayaküstü konuşuyoruz. Gide gele arkadaş olduk. Akşamları iş dönüşü kıymık varsa önce kliniğe sonra bana çay içmeye uğruyor. Yapamayacağım işleri yapanları büyülenmiş gibi dinlerim. Bu soğukta kapısız bacasız demir atölyesinde sabahın yedisinde işbaşı yapmak. Hayatlarına dair ne anlatsalar şaşkınlıkla dilimi yutmuş gibi vay anasını, yok ya, doğru mu ya gibi elimde olmayan tepkiler veriyorum. Etraflarında her gün yaşadıkları bu olaylara şaşıracak kimseleri kalmamış mı? Ya da yaşadıkları olayları ancak benim gibi bir manyağa mı anlattıklarında olağanüstü bir trajedi olduğunu anlıyorlar. Metin'in kız kardeşini on üç yaşında kaçırmışlar. Aramış taramış deliye dönmüşler. Yıllar geçti bulunamadı. Polisle, radyolarla, televizyonlarla, gazetelerle, mafyayla bir dizi hikaye. Sizin de on üç yaşında kardeşinizi kaçırsınlar, polisle, mafyayla, gazetecilerle karşı karşıya gelin. O zaman tanırsınız ülkenizi. Şiddetli bir merak duygusu değil benimkisi. Bu denli işler acısı bir bela dönüp dolaşıp neden bu garibanları buluyor? Ceplerinde beş kuruş yok. Diyelim Adana'dan bir küçük istihbarat geldi. Elde avuçta ne var? Satıp yollara düşüyorlar. İhbarlar boş çıksa da gitmek zorundalar. Kardeş bu. ODTÜ yolunda yine bir kişi karşıdan karşıya geçerken arabaların altında kaldı. Minibüs şoförü abi tam iki gündür kimse ölmüyordu diye dalgasını geçti. Guinness Rekorlar kitabına geçecek bir yol. Varan ve Ulusoy otobüslerinin Söğütözü mevkiinde karşıya geçmek isteyenler gelen arabanın süratini, uzaklığını tahmin edemiyor. Geçerim deyip gözüne kestirip yola atılıyor. Bugün yine bir kişinin öleceğini varan öndeki taksiciler o kadar iyi biliyor ki, ölüm olduğunda başlarını dahi çevirip bakmıyorlar. Yolculardan biri asker ölmüş, yazık asker dedi. Kahveye döndüm. Bastım Ulusoy'a küfrü. Ulan koca tesis yapmışsın, virüs geçit nedir? Onu da devlete bırakmışsın. Neresinden bakacaksın? İşte Karadeniz otoyolu. altı yüz kilometre betonla kaplanıyor. Karadenizler iş bittikten sonra şimdi ayılıyorlar. Ancak seslerini duyuracakları ne gazete var ne televizyon. İşte Mercedes davası. Hürriyet gazetesi davadan bahsetmediği gibi dava sürecinde her gün Mercedes'e öven bir haber mutlaka çıkarıyor. Ulan hayvanlar. kırk dokuz tane üniversiteli genç yanarak öldü. Şimdi mahkeme otobüsleri hatalı bulup kaldırttırıyor. Eksikliklerini gideren otobüsler yeniden sefere çıkabilir diye karar verdi. Neyse, üç yıl mı oldu? Gazetelerde yirmi sekiz Şubat gerilimi.
Eve döndüğümde Metin'den bir telefon, ağlayarak. Abi çok büyük acım var, çok büyük kara haber diyor. Metin'e koştum, dünkü asker. Metin'in askerliğini bitirip dönen kardeşi Yusuf'muş. Dona kaldım. Metin, annesi, kardeşleri, komşuları morgun kapısında ağlaşıyor. Ben dikili taş gibi duruyorum. Çok soğuk Ankara. Bacaklarım tenekeye döndü. Metin'in ustası patronu geldi. Lazım olur diye Skoda kamyoneti bıraktı. Araba dükkanınmış. Yarısını kendileri yapmış. Bir de Metin'in kulağına bir şeyler fısıldadı, duydum. Kimseden yardım alma, al şunu deyip bir tomar para uzattı. Patronla hoşbeş ettik. Metin'i çok seviyor. Asil çocuktur dedi. Asil at kendini kimseye kırbaçlatmaz diye bir atasözü vardır. Aynen öyle bir çocuk. Metin ağlamaklı. Abi buraya gömmem, köye götüreceğiz dedi. Köy dedi iki yüz kilometre. Kırıkkale'ye geçiyorsun. Morgun hocası geldi. Kravatlı, yalan dolan bir adama benziyor. Kalın demir bardaklara çay koydu. Bir bana ikram etti. Ordu Müslümanlardan ne istiyor diye küfretti. Kapıcı karşısına dikildi. Karnınız doydu, götünüz kalktı. Dün açım diye ağlıyordunuz. Bugün holdingleri kurdunuz, koca devleti istiyorsunuz. Tartışma uzadı. Bir bardak çay için çekemem bu hocanın suratını. Yan tarafta acılı anne, birkaç ihtiyar, büyükçe bir duvarın dibine çömelmiş yere bakıyor. Hava karardı. Skoda arabanın içine bir Kur'an kaseti koydular. Kasetin sesini arabanın kapısını açtılar. Sırtımızı verip duvar dibine bekleştik. Bir ihtiyar çok üşümüş. Morgun içine geldi. Çay var mı torunum dedi. Hoca ihtiyarın arkasına baktı. Güldü, eliyle silkeledi. Ben de baktım. Tebeşirle İbne yazıyor. Kapıcılar boş zamanlarında birbirleriyle şakalaşmak için duvar dibine kireçle embi makis yazıyor. Arkanı verdiğinde ceketine İbne diye çıkıyor. Zaten kasvetten beynim zehir salgılamaya başlamıştı. Bir de absürt eşek şakaları. Bir doktor geldi, teybin sesini kıstırdı. Arabayı sokaktan çıkarın. Metin arabayı çıkarttı. Bir akrabasını başına nöbetçi koydular. Hoca ve odacı bir şekilde birinci sınıf hizmet veriyor. Bahşiş bekliyor. Planı yaptık. Sabah erkenden yola çıkacağız. Bir iki saat uyudum uyumadım. Küçük kardeşlerini komşuya bırakmışlar. Bir amcaları tabut bulmuş. Ölüm kağıdını, belediyeden gömme kağıdı çıkartmış. Elimize tutuşturdu. Morgun çekmece dolabından Yusuf'u çıkarttık. Tabuta taşıyamadık. Öyle kucağımızda tabut, odacılardan yardım bekledik. Bahşiş almamışlar. Hiç hevesli gayretli görünmüyorlar. Skoda'nın arkasına tabutu sıkıca bağlayıp yola çıktık. Kar düştü. Bir beyaz incecik örtü gibi tabutu örttü. Annesi ve ben yan yana. Metin şoför. Annesi durmaksızın ağıt yakıp ağlıyor. Sesi çok çirkin. Ağlamaları çok feci. Yırtınıyor, saçını başını yoluyor. Metin durmaksızın, anne ne olur ağlama, anne ne olur bağırma, anne ne olur yeter diyor. Annesi, oğlum canım koptu, oğlum siz evlat bilmezsiniz, oğlum Yusuf'um gün yüzü görmedi diye ağlıyor.
Metin direksiyonda ağlıyor. İki eliyle direksiyona vuruyor, zıplıyor. Arabanın ön camına delirmiş kafalar atıyor. Yeniden başlıyor annesi. İnanılmaz çığlıklar, dizlerine göğsüne vuruyor. Ayaklarını yere vuruyor, tepiniyor. Kafasını torpidoya vuruyor. Saçlarını yolup yolup bırakıyor. Bir küçük tabut kadar oda, şoför mahalli. Çok sıkışığız. Burada yanımda bu acılı kadınla iki yüz kilometre nasıl dayanacağım? Çığlıklar zehirli oklar gibi beynime giriyor. Sanki ben ölmüşüm, çığlıklarla beni dövüyorlar. Bu durumda insan ne yapmalı? Susmalı mı? Ne olur bizim de ölülerimiz batılı filmlerdeki gibi olsa. Sessizce uğurlasak, buna can dayanır mı? Kadının cıvıltılı altlarından fenalık geldi. Beynim bulandı. Bayıldım bayılacağım. Kapıyı açıp kendimi asfalta bırakacağım. Bu kadar ağlama, yorulma yok mu? Dinlenmek yok mu? Bir insandan bu kadar ses çıkar mı? Hayatta hiçbir şeye bağırmamış. Bütün bağırmalarını toplayıp şimdi oğluna, ölüsüne hepsine birden döküyor. Metin'e nasıl bir acil iş yalanı uydursam, yarı yoldan dönsem, ölümden acil ne var? Zora geldim böyle mi oluyor? Acıları seyretmek güzel. İçine girince canım mı sıkıldı küçük bey? Dişini sık, dişini sık. Her şey akşama bitecek. Kırıkkale girişinde arabayı stop etti. Metin sinirle gaza basıyor, tık yok. Biraz çalışır gibi. Metin gaz veriyor. Nasıl gaz? Araba infilak edecek gibi. Metin arabanın önünü açıyor. Yüzü gözü kar içinde. Birkaç adım gidiyor araba. Abi arkadan itikleyeceğiz. Hava buz gibi. Dışarı çıkıp itikliyorum. Ayaklarım asfaltta kayıyor. Yüzümün tam ortasına tabut çarpacak. Koşuyor, çabucak biniyorum arabaya. Yeniden stop. Metin arabanın önünden kabloları, hortumları çıkartıyor. Gaz memesini ağzına alıyor, emiyor, gazı püskürterek tükürüyor. Kaldık yolun ortasında. Cenazenin yetişmesi lazım. Bir taksi bekledik, yok. Bir araba durdurduk yalvararak. Abi Kırıkkale'den bir taksi, bir kamyonet yollayın dedik. Soğuktan donmamak için arabanın içinde ayaklarımızı yere vuruyoruz. Tam bir saat bekledik. Tam bir saat annesi aralıksız yüzünü gözünü bağrını parçalayarak ağlıyor. Bir taksi geldi, durdu. Metin taksiciye neredeyse yalvarıyor. Abi Allah rızası için yardımcı ol, cebimde yüz milyon var. Taksici yüz milyon olmaz dedi. Metin adamın yakasına yapıştı. Allah'ın yok mu, insanlık yok mu? Utanın be, çoluk çocuğunuzdan utanın. Taksici kendini kurtarıp arabasına kaçtı. Peşinden arabaya koştum, şoförü yakaladım. Yarın şurada şu şekilde veririm. Adım bu, kimliğim bu, telefonum bu. Bana bir adres ver, hemen havale çıkartayım. Yeminler ettim. Şoför abi iki yüz milyona da olmaz. Tamam. Metin iki yüze pazarlık yaptığımızı bilmesin. Gerisini öderim. Hadi.
Pazarlık kavgası da bir saat tuttu. Kaldık ikindiye. Skoda'yı iterek yolun altına indirdik. Tabutu çözdük. Tabutu yeniden kucakladık. Ağır mağır yola düşüp kırılacak gibi. Yavaş yavaş çektik. Taksinin arkasına yerleştirdik. Bin ayrı yerden iple bağladık. Taksici tam adres aldı. Bastık gaza. Metin ve annesi arkada, ben öndeyim. Şimdi rahatım. Taksim medeniyetin Allah'ıymış. Kaloriferleri yaktı, ısındık. Yumuşadık, sessizleştik. Sigara üstüne sigara içtik. Metin'in annesi cıyıltı faslına yeniden başladı. Yollarda kaldık, yollarda kaldık, yollarda kaldık Yusuf'um. Metin başladı Yusuf'u anlatmaya ağlayarak. Ortaokul okumadan ikisi de çalışmaya başlamış. Babaları bir gecekondu evi yaptırıp, oğlum evi ben yaptım, içinin eşyasını düzmek de size kaldı demiş. Bir zaman sonra kanserden ölüyor. Annesi anlattıkça Metin hatırlattı. Metin anlattıkça annesi ağladı. Anne o akşam hatırlıyor musun? Komşunun kızı çay içmeye gelmişti. Yusuf'ta gözü vardı deyince annesi çığlıklarını daha da tizleştirip keskinleştiriyor. Annesi ağıtlar yakıp dövünürken koynundan çıyanlar, kurtlar, solucanlar fırlıyormuş gibi korkunç çığlıklar atıyor. Annesine, anne geliyorum, un helvasını hazırla demiş. Oğlum Yusuf'um helvan neye kısmetti? Şimdi yas helvan oldu. Ağıtlar, ağlamalar döndü dolaştı kirli çamaşırlara, evin özel hayatına girmeye başladı. Annesi, Yusuf'um, Yusuf'um, taksitleri nasıl ödedin? Buzdolabın anana kaldı yadigar. Metin, anne buzdolabının taksitlerini ben ödedim, televizyon Yusuf'un. Annesi, buzdolabının taksitlerini Yusuf'um ödedi. Matbaacıya vermiştim, gecenin on ikisine kadar çalışıyordu Yusuf'um. Metin, anne önce kim evlenirse onun değil miydi buzdolabıyla televizyon? Annesi, Metin'im sen de benim yavrumsun. Saç kurutma makinesini al, halısını al, büfesini al ama buzdolabını o Yusuf'un yadigarı. Metin içli içli ağlamaya başladı. Metin, ah kardeşim benim, bir kere sinemaya gidemeden askere gittin. Annesi, komadın Yusuf'um evlensin, muradını alsın. Metin, anne nereden çıkıyor bu laflar? Askerden dönsün nişanlarız demedik mi? Anne böyle konuşmadık mı? Kardeşine uygun kız çıktı, kısmet kimeyse demedim mi? Annesi Metin'i tekmelemeye başladı. Metin'in saçlarına, suratına, ellerinin pençelerini geçirdi. Açtırma ağzımı oğlum. Yusuf'umun eline vurup parasını aldın. Akşamları kahvelerde okey oynadın, yedin. Metin gırtlağı yırtılıncaya kadar bağırıyor. Anne ben bir şey istemiyorum. Bir sus, yalvarırım sus. Arkadaşıma rezil oldum. Kardeşimi bir gömelim, yarın ben yokum. Ben de öldüm. Beni öldü bile anne. Annesi, yetim sahibi yavrular. Kardeşlerini bırakıp kaçacağın değil mi? Biliyorum yavrum, senin aklın o çıyan kız yedi. Ananın kaç günü gömülü kaldı? Sizi bugüne ananız getirmedi mi? Peygamberin hadisi var. Anaya el kalkmayacak. Ananız dilencilik yapar, bakar yavrularına. Siz gidin oğlum, gidin.
Kapıyı açıp atmak istiyorum kendimi asfalta. Kolum kapıda. Bir haya kaldı. Biraz yorulur gibi oldular. Metin usulca. Ah kardeşim, akşamlar işten çıkıp yanıma gelirdi. Abi şu arabayla bir tur atıp geleyim diyor. Annesi tekrar hücuma geçti. Bırakmadın Yusuf'um şoförlüğü öğrensin. Çok gördün ona. Askerliğine beş kuruş havale göndermedin. Metin yine ağlayarak annesine saldırdı. Yalan söyleme anne. Beni arkadaşıma rezil ettin. Yalvarırım anne, yalan söyleme. Parayı senin eline saymadım mı? Yusuf'a gönder diye. Annesi, Yusuf'un mektuplar yazdı. Anne ben büfeye geçtim, artık bana para yollama. Dişimi sık dedim kendime. Akşama her şey bitecek. Ana yoldan çıktık. Çamur içinde patinaj yaparak ıssız bir yola girdik. Ağır ağır ilerliyoruz. Bayır aşağı araba çamurun içinde kızak gibi kayıyor. Köy dedikleri dört beş ev, bir mezarlık, kuru bir derenin başında iki üç çürümüş kavak ağacı. Arabanın farları karanlığı yırtıyor. Bir evin önünde elleri koynunda bağdaş beş altı kadın gördük. Gözleri kanlı, kupkuru yüzlü pısırık çocuklar, birkaç ihtiyar adam. Dışarı çıktık. Ayaklara yapışan çamur kalın bir kabuk haline geliyor. Çamurun içine çökmüş debelenen bir sığır gördüm. Tüylerim diken diken, dimdik duran tek bir adam yok. İhtiyarın sakalı sakal değil, paslı bir teneke parçası bağlanmış çenesine. Hızla bir eve girdik. İki büyük odası, birinde soba var, kadınlar sobanın etrafında. İkinci oda bomboş, erkekler oturuyor. Erkek dediğimiz şimdi üç kişi olduk. Tir tir titreyerek bekliyoruz. Hiç konuşmayan adamlar. Camdan dışarıda kazılan mezarı gördüm. Yaşlı bir adamın gücü yetmiyor. İş başa düştü. Dışarı fırladım. Mezar çukuruna indim. Küreği sapladım. Kara toprak, kara toprak dediğimiz bu olmalı. Bu kadar sert, bu kadar kudretli. Çivi çaksan girmez. Kürek nasıl eşelesin? Karanlığın içinden dağların kara silüeti. Sırıtarak gülen, bir dudağı yerde bir dudağı gökte eski zaman masallarının katil zenci devleri gibi. Şuradan kazılacak, şurayı çevirecek diye sopayla işaret ediyor kurumuş bir ihtiyar. Eski zaman hukukçuları. İhtiyar karanlığın arkasında bir hışırtıyı dinledi. Korktum. Anadolu'nun domuzu, karayabani domuz, fundalık arkasına sinmiş cesedimi bekliyor. Kapkara bir sihirbaz gibi çok uzaktan bir şimşek parıldadı. Şimşek ışığının yardımıyla bir adam, hah dedi. Buldum kazanı. Bu sert toprak, bu sert tahtalar arasında büyüyen bir insanda nasıl ince bir ruh arayabilir insan? Dibine gömüleceği ağaç dahi yok. Bir tutam dikenli çalıyı küreğin kenarıyla kopartamadım. Ellerimle denedim. Koparttığım çalıların kara dikenleri soğuktan çatlamış ellerimi yırttı. Koparttığımız çalılar sanki acıdan bir çelengin parçaları gibi birazdan üstüne atılacak mezarın. Bir kat daha desen toprağa, geçmiş günlerin pırıl pırıl bir halısı gibi çayırları çıkar mı önüme? Eski şehirlerin masmavi güllerini bulur muyum? Soğuğa dayanamadım, eve koştum. Bir yarısı tahta, bir yarısı cam, dışarı görülmüyor. Bu pencereden hangi hayale bakacaksın? Bu tahta eski bir kilim serilmiş sedire uzanınca Dışarıdan yağmur sesi değil, ağlayarak yırtılan göklerin hevlası biniyor tepenize. Odanın bir kenarında bir çocuktan kalma kırık bir mızıka parçası bulsam dünyalar benim olacak. Heykel kadar soğuk çocuklar, zımparayla silinmiş gibi yanakları. Çocukken ilkokulda ünite kitaplarında çoban kızları vardı. Kaval çalan çobanlar. Kandırmışlar beni. Ahıra kapatılmış çok yorgun yaşlı bir eşek, başka tanıdık görmedim. Taşın, tahtanın, çamurun, ağaçların içinden geliyor soğuk. Bir kazan koydular kapı önüne. Altına ateş yaktılar, ölüyü yıkayacak su kaynatmak için. Zifiri karanlık. Kapının önü talaş ve ağaç kabuğu dolu. Yusuf'u bir tahtanın üstüne serdiler. Ağaçlar toprağa demir gibi dikilmiş. Yıkılmış tarlalar, sökülmüş ağaç gövdeleri. Kara gecenin savaşçıları gibi ağaçtan çok balta var. Bir güzel biçimli pantola giymiş bir çocuk görsem, fil dişi bir sahil bulmuş gibi sevineceğim. Şu tabutun etrafında portakal rengi çiçekler takıp mutluluktan ruhuma valsler öğreteceğim. Tanrı'nın Yargıtay başkanları gibi çocuk yüzleri. İşte bu tarlanın kenarında infaz. Cesetin üstüne dökülen haşlak suyun çıkardığı buhar. Su ölüyü değil, Yusuf'un teni suyu yıkadı. Genç bir imam, yeni mezun. Buharın içinden Azrail, Cebrail, kargalar, yarasalar yükseldi. Buharın şeklinde ölmüş ve gömülmüş bin bir insan fotoğrafı. Yükseldi buhar. Karanlık ağacın dalları arasında dona kaldı. Resim gibi. Öyle korkulu resim ki ciğerlerim sapsarı kesildi. Korkudan geriye kaçtım. Boynumu kesti çamaşır teli. Soğuktan çelik bir tele dönmüş. Buhar peşime düştü. Kaçamıyorum. Karanlıkta yol arıyor. Ağacın dallarından inip ayakkabılarımın çamuruna sarıldı. Çamurun korkudan şekli değişti. Buhar yukarı çıkıp boynuma dolandı. Duvara dayalı bir kürek, iki üç ağaç kütüğü, bir kara kazan, bir teneşir, dört beş erkek, bir de kapının içinde cıvımış sığır pisliklerin üstünde yırtık pırtık elbiseli, çelimsiz ve küt kafalı çocuklar. Sahne bu kadar. Yusuf'u yeniden tabuta koyup bir evin önüne getirdik. Birden tabutu okşamak istedim. Ölüyü kirletirim diye utandım. Beş on erkek saf tutup namaza başladık. Taksiciden farlarını yakmasını istedik. Granit Ankara taşının nasıl şey olduğunu ellerime bakınca anladım. Yarım çuval arpa yulaf asılmış kapıya. Dizime kadar dev dikenlerin içindeyim. Hoca dua okudu. Cemaat bir yaranın kabuğunu söker gibi amin dedi. Bizse de gitsek, kırçıl ve çirkin sakallı genç imam, kısa keseceğim cemaat diye başladı. Boynumu büktüm, kurşun gibi yere bakıyorum. Vücudum titriyor, kasılıp kaldım. Genç imam, insanoğluna Tanrı'nın ne kadar şantajı, ne kadar tehdidi var sıraladı. Sanki cesetin ve bizim boynumuza kara bir bıçak dayar gibi konuşmaya başladı. Hepimiz bu dünyada misafiriz. Sordunuz mu kendinize, farzlarınızı yerine getirdiniz mi? Günlerimizi duayla, namazla geçirdik mi?
Yusuf'un cesedine çok acıdım. Beynim uğuldadı. Gözlerim fokurdadı. İçimden hocaya küfrü bastım. Utan ulan, Allah'tan utan hoca. Altı yaşında çalışmaya başlamış. Askerden dönerken ölmüş çocukcağız. Kime çalışacağını şaşırmış. Patrona mı, Allah'a mı, orduya mı? Utan. Daha neyin hesabını soruyorsun? Kucaklasam şu cesedi, koşarak gidip çukuruna bıraksam. Yusuf'um, hiç tanımadığım çocuk. Bu diyarda hiç şansımız yok Yusuf'um desem. Genç imam konuşmaya doymuyor. Şimdi öbür tarafta Allah soracak. Mezarına kara böcekler, çıyanlar, yılanlar girecek. Ulan neyi soracak rezil herif? Senden berbat çıyan mı olur? İşte kara bir yılan gibi cesedin başındasın. Daha büyük bela mı olur? Hoca ne derse içimden tersini söylüyorum. Bir şeytan gibi hissediyorum kendimi. Ne olur sanki Allah verdi, Allah alıyor deyip kısa kesse. Benim de dua eden, şükreden bir ruhum olsa. Toprağımızda değil, sanki yabancı bir esir kampındayız. Sadist ruhlu yaratıkların kölesi olmuşuz. Şimdi burada ilk defa ağlıyorum. Yanımdaki adamların ayak çamurlarına diktim gözümü. Hiçbir şey düşünmemeliyim. Cesedin yüzünü çiğnemiş gibi ayakkabı çamurları. Bin bir genç oğlanın suratını ezmiş gibi ayakkabı çamurları. Başımı hocadan, çamurdan kaçırıp yandaki evin camından içeri bakıyorum. Bir oda dolusu kadın bize bakıyor. Evin camından çeyiz gibi örtüler görülüyor. Yatak çarşafları, karayla örtüleri, yastık yüzleri, masa örtüleri, danteleler, kemik rengi danteleler. Yaşmaklar kirli kan renginde. Bu ne kudret dantela? Bu ne güç ey dantela? Ey kanaviçe! Bu rüzgarı, bu soğuğu, bu ceset buharından korkunç kadavra yüzleri sizler mi doğurdunuz? Bu vahşi iblis çamuru, bu demirden ağaçları, bu ölüm kampı şefi gibi paslı hocaları siz mi doğurdunuz? Ey dantela! Ey tığ örgüleri! Konuşun! Bu zalim zindan yoksulluğu, bu acımasız, sinsi, işkenceci cahilliği hangi ateş temizleyebilir? Söyle dantela. Bu yılın mahsulü kaç çocuk öldü? Çılgın pas, zalim teneke, Azrail suratlı ağaç kökleri konuşun. Tek bir atlı geçmedi mi tarih boyu buradan? Bir tek turna uçmadı mı? Karanlık beni de kirli hesabına katıyor. Karanlık ve hocanın sözleri kara bir yılan gibi sarılıyor boynuma. Bu kadar başıboş korku, bu kadar kirli dualar, bu kocaman kara kazan. Nohut gibi haşlanıyor gözlerim. Dondum, kütük gibi oldum. Tabuttan önce ben düşeceğim çukura. Hoca yavaş yavaş mıy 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 dualarını okuyor. Yalnız rüzgarın acelesi var. Rüzgar mezarlığın içinden boğuk sesler taşıyor. Allah'ıma bin şükür. Rüzgarın sesi hocanın çivi gibi dişlerinden sızılan duaları yırtıp yırtıp buruşturup uzaklara atıyor. Cenazenin başında birkaç adam, ellerimiz taş gibi şişmiş, hocanın duası bitsin diye bekleşiyoruz. Kara tabutun önünde çamura gömülmüş kimsesiz lastik kara ayakkabılar. Bu ayakkabılar kimin? Ne işleri var? Bu toprağa en sıkı onlar mı bağlı? Ah kara lastikler! Öyle hırpalanmışlar ki çamur yiyişlerinden anlıyor insan.
Başlarını kaşıyacak vakitleri olmamış. Yanımda kalın, kazma yüzlü erkeklere bakıyorum. Kurumuş ağaç, kabuğu yüzleri. Tırpanla mı çizmişler yüzündeki kırışıkları? Karanlığa, çamura ve duaya çok alışkın yüzleri. Hoca uzatıyor, uzatıyor. Tir tir titriyorum. Sanki hoca kadavrayı elinde balta sakatatlarına ayırıyor. Yediniz, içtiniz, güldünüz, eğlendiniz, sonunda bu dümensiz arabaya bindiniz deyip tabutu gösteriyor. Bu çocuk ne yedi? Bu çocuk nereye gezdi? Şu cümleleri biraz dikkatli kullan. Kur'an'ı ezberlemişsin. Bu hayat bu ezberin neresine sığıyor? Çok soğuk ve kalın bir sopayla yirmi yaşında var yok bu imamın ruhlarımızı eziyet etmeye ne hakkı var? Hoca değil, bir yan kesici yakalamış polis gibi kodes dayağı çekiyor. Mezarlık mezarlık değil. Kendi pansiyonu müşterisi bedava yatmasın diye pazarlık yapıyor. Cüceler, cinler ve hocalar yüzlerce yıl burada pusu kurmuş. Biri ölse de gelse kan fışkırıyor küflü sandıka yeşil gözlerinden. Duayla beslenen böcekler gibi hocalar. Cümleler zavallı, cıvık, bozuk, yer altında saklanmış akıl hastanesi gibi. Her söze başını sallayan zavallı köylüler, kuklalar gibi. Karanlık bir gecede vahşi bir köpekle burun buruna gelmişiz gibi. Zavallı Yusuf'un cesedi bu çıldırmış zalimliği hak ediyor mu? Tüyler ürpertici bir cellatın infaz sahnesi gibi. Hoca bağırıyor. Hesap vereceksin Müslüman, hesap gününü düşün. Hocanın üstüne atılıp gırtlağına yapışacağım. Şu Yusufçuk neyin hesabını verecek? Çizmeli kırbaç yedi köy sahibi gibi bir bey mi görünüyorsun? Bir kürek mahkemi gibi yaşamış, birazdan çukura atıp hepiniz sıcacık evlerinize döneceksiniz işte. Zevk sefaat içinde ağzını ballandırarak şimdi öbür dünyayı anlatmaya başladı. Bu köy neden yıkık? Bu karanlık neden lanetli? Çuval gibi elbise giymiş bu canavarlar koca köyü, koca Anadolu'yu ölüm yatağına sıkıştırıp tıkmış. Dua bitti. Kurtuldum. Az daha katil olacaktım. Taksici yanıma geldi. Abi arkamda. A, M ne demek? Delirmişçesine, çarpılmışçasına siyah montumu çıkartıp vurarak sildim. Silkeledim sırtımı. Bir tuhaf korkuyla montu ayağımın altına alıp çiğnedim. Taksici, abi çok geç kaldık. Konuştuğumuz parayı olmaz. Mezarın başında, tamam on on beş dakika kaldı, üstünü düşünürüz diyorum. Taksici biz mezarın başındayken karanlıkta mezara dolaştı. Kulağıma, abi burada hiç büyük mezarı yok. Bütün mezarlar küçük dedi. Gözlerimle sağdaki soldaki mezarlara baktım. İlk defa böyle bir mezar görüyordum. Bütün mezarlar küçük. Bir çocuk mezarlığı. Metin'i annesiyle bıraktım. Taksiye binip döndüm. Aklım mezarlıkta kaldı. Sen gördün mü böyle mezarlık? Hepsi çocuk. Vallahi abi benim bildiğim mezarlıkta büyük insanlar olur. Büyük mezarı da var mıydı? Yok abi, büyük mezarı göremedim. Belki birkaç tane. Karanlıktı, görememiş olabiliriz. Karşıdan farlarını açmış bir düğün konvoyu. M H P bayraklarıyla süslü. Yanımızdan geçerken durdular. Koca karı köylüler, bebeler elleriyle kurt işareti yapıp cama dayadılar.
Bir şeytan masalı mı? Nedir bu demeden düğün konvoyundan bir araba daha tıka basa çocuk dolu. Hepsi kurt işareti yapmış, ellerinde üç hilalli bayraklar. Issız, çok ıssız köy yolu. Çamurdan kayıyoruz. Asfalta çıkmaya otuz kırk kilometre var. Yavaş yavaş buzlarım kırıldı. Ellerim karıncalanarak açıldı. Sigara tutacak yumuşaklığa geldiler. Ön koltukta sigara içtim. Gözlerimi karanlığın ta içine gömdüm. Bu kök salmış delilik. Bir fırt sigara içtim. Ruhumun en dip noktasına kadar ulaştı duman. Bu ruh bozukluğunu, bu deliliği bu topraktan kazımak bir yüzyıl sürer. Bir daha baktım karanlığa, rüzgar cephane taşıyordu. Bu ilkelleştikçe kuvvetlenen toprağa.